Arkadaşlar bu örnek videomuzda Milli Eğitim Bakanı'nın yayınlamış olduğu ikinci örnek videomuzda sorularını çözmeye başlayacağız. Aşağıda Türkiye'nin 1950-2020 yılları arasında gerçekleşen nüfus artış hızı ile gelecek 79 yılda beklenen nüfus artış hızı grafiği verilmiştir diyor. Evet, buna göre 79 yıl için Türkiye nüfusunda gibi durumlarından hanginin gerçekleşmesi beklenir diyor arkadaşlarım. Genç nüfus oranı azalacak. Evet arkadaşlar, maalesef ülkemizde genç nüfus oranı azalıyor arkadaşlar. Toplam nüfusun 2060'lı yıllara kadar sürekli artacağı, toplam nüfusun 2060'lı yıllara kadar sürekli artacağı. Hemen bakalım arkadaşlar. Toplam nüfusa bir bakalım arkadaşlar. Evet. 2000 arkadaşlarım. 2060'a kadar sürekli artacak. Arkadaşlar toplam nüfus sürekli artar arkadaşlar. Unutmayın, toplam nüfus sürekli artar. Kadın nüfus oranı erkek nüfusa göre fazla oluyor. Arkadaşlar bize tabloda, grafikte herhangi bir kadın nüfustan bahsedilmemiş. Nüfus artışı düşmeye devam ederek 2060 yılların sonra sıfırın altına düşecektir diyor. Bakın 66'da. Arkadaşlar toplam nüfus sabit kalsa bile sürekli artar, bunu unutmayın arkadaşlar. O zaman doğru cevap arkadaşlarım. Doğru cevap C şıkkındaki 1 ve 2 doğru arkadaşlar. Fonksiyon özelliğine göre şehirleri idari, dini, askeri ve benzeri gibi sınıflandırılabilir. Bu durumda aşağıdaki şehrin hangisinin fonksiyonu diğerine göre daha azdır diyor. Arkadaşlar gelişmiş olan ülkelerdeki şehirlerin fonksiyonel özellikleri daha fazladır. Biliyorsunuz arkadaşlar Musul, Irak ilinde daha az gelişmiştir ve biliyorsunuz şu an savaş durumunda. Bundan dolayı da fonksiyon diğerlerine göre daha azdır. Maden kentleri arkadaşlar. İstanbul fonksiyon çok fazla olan şehirdir. Roma, İtalya çok fazladır. Tokyo, Japonya çok fazladır. Ve Fransa, Paris çok fazladır. Doğru cevap E şıkkı. Aşağıda A ve B ülkelerin nüfus özelliği hakkında bazı bilgi verilmiştir. Evet. Ülkenin nüfus miktarı, nüfus artışı gibi bazı özellikleri birbirinden farklıdır diyor. Ve bununla ilgili bir paragraf görüyorsunuz arkadaşlarım. Buna göre A ve B ülkeleriyle ilgili ifadenin hangileri söylenebilir diyor arkadaşlarım. Hangileri söylenebilir diyor arkadaşlarım. Evet. İki ülkenin gelişmiş düzeyi ve nüfus artışı farklı olduğundan uyguladıkları nüfus politikaları. Evet arkadaşlar, eğer bir ülkenin nüfus politikaları farklıysa ekonomik özellikleri, nüfus özellikleri ve nüfus artış unsurları farklıdır. O zaman birinci maddemiz doğrudur. Cevabımızı da alalım arkadaşlar.
A ülkesi nüfus özellikle dikkate alındığında nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politika uygulaması beklenir. Arkadaşlar A ülkesine bakıyoruz, nüfus artış hızı çok fazla arkadaşlar. Yani gelişme hızı düşük olan bir ülke. Evet. Ve ne yapması lazım? Nüfus artış hızını azaltmaya yönelik bir politika uygulaması gerekir. Doğru. Bu bilgiyi de kabul edelim arkadaşlar. Bunu da doğru kabul edelim. B ülkesi nüfus miktarı fazla olduğundan arkadaşlar bize nüfus miktarıyla ilgili bir bilgi yok arkadaşlar. Şu anda nüfus miktarıyla ilgili bakın nüfus miktarıyla ilgili evet 31 milyon 80 milyon tamam evet fazla olduğundan nüfus artış hızını azaltmaya yönelik. Arkadaşlar nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politika uygulayamaz arkadaşlar. Nüfus miktarı fazla derken burada arkadaşlar nüfus miktarı ilgili bilgi verilmiş tabloda. Evet. Nüfus miktarı fazla evet. Ne diyor bana? Azaltmaya yönelik. Arkadaşlar dikkat edin. Ülkedeki doğum oranı nüfus artış hızı eksileri arkadaşlar. İşte tipik bir B, tipik bir gelişmiş ülke arkadaşlar. B tipik bir gelişmiş ülke. Mesela bir Rusya özelliği, ya da bir Kanada örneği verilebilir arkadaşlar. Politika uygulaması bekleniyor. Tam tersine burada artırıcı yönde bir politika uygulamalı. O zaman doğru cevap C, evet. Evet, doğru cevap arkadaşlarım 1 ve 2'nin olduğu C şıkkı arkadaşlar. Çiftlik geniş bir tarım alanının içinde kurulmuş olan bir ya da birkaç ev ile bunların eklentilerden oluşan yerleşim birimidir. Çiftlik ve temel etkinlik tarımdır. Evet arkadaşlar. Çiftlik biliyorsunuz geniş tarım alanında kurulan bir evet, devamlı yerleşkedir arkadaşlar biliyorsunuz. Köy halkının devamlı yerleşkesi arkadaşlar. Harita üzerinde numaralı yerlerin hangisi bu yerleşimine daha az rastlanıyor arkadaşlar? Arkadaşlar çiftlikler için bakın dikkat edin geniş bir tarım alanı diyor bakın. Yani arazinin yer şekillerinin düz olması gerekiyor. Evet 4 numaranın bulunduğu alanda ise arazi dağlıktır, engebelidir. Doğru cevap 4'ün bulunduğu E şıkkı arkadaşlar. Türkiye nüfusu 2021-2070 arasında olası durumu gösteren bir grafik verilmiş. Evet. Grafikte bilgi dikkate alındığında nüfusun geleceğiyle ilgili olarak hangileri söylenebilir diyor arkadaşlarım. Hangileri söylenebilir diyor arkadaşlarım. 2060'lı yıllardan sonra toplam nüfus miktarı azalacaktır. Evet bakın arkadaşlarım nüfus vermiş, toplam nüfus miktarı azalacak diyor. Evet bakın gençler bunu rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Toplam nüfus miktarının azalacağını rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar. Evet. 2070 yılından sonra nüfus artışı sıfırın altında olacak diyor. Hemen bakalım arkadaşlarım sıfırın altında diyor. Evet 2070'li yıllarda arkadaşlarım.
Evet, 2070'li yıllarda sıfırın altında olacaktır diyor arkadaşlar. 2070'li yıllar, evet, şu alanlar arkadaşlar. Evet. Nüfus artış hızı diyor. Sıfırın altında olacak. Arkadaşlar nüfus artmıyor. Nüfus artmıyor. 2070'li yıllar tam şu alan olması lazım arkadaşlar. Tam şu alan bakın. Şu alanda. 2020'ye kadar kadın nüfus miktarı erkek nüfusuna göre fazla artacaktır diyor arkadaşlar. Arkadaşlar 2070'li yılların sonra nüfus artış hızı %0'ın altında olacaktır diyor. Biz bu bilgiye ulaşamayız arkadaşlar. Biz bu bilgiye ulaşamayız. 1000 kişi Los Angeles'ın nüfusun diyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar nüfusun rakamları veriliyor. 2070'li yıldan sonra nüfus artışı 0 derece altında olacak. %0'ın altında olacak diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bu bilgiye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Biz bu bilgiye ulaşamıyoruz. Doğru cevap yalnız bir olan A şıkkı arkadaşlar. Birleşik Arap Emirlikleri'ne bağlı 7 emirlikten biri olan Dubai 1984 yılında bir çöl kasabası iken, evet, Dubai'den bahsediyor arkadaşlar. Bir çöl kasabası iken diyor arkadaşlar. Günümüzde nüfusu 3 milyon bir metropole dönüşmüştür. Düşün arkadaşlar, bir metropole dönüştüğünden bahsediyor arkadaşlar. Yaklaşık 30 sene önce neredeyse yapılaşmanın olmadığı Dubai günümüzde dünya çapında mimari proje ön plana çıkıyor. 2019 yılında 1.3 milyon yakın turist ziyaret şehir her gün daha fazla tanınmaya devam ediyor. Yalnızca buna dikkate alındığında Dubai ile ilgili yani hangileri söylenebilir diyor arkadaşlarım. Hangileri söylenebilir diyor arkadaşlar. Şehir ön plana çıkan fonksiyon turizmdir. Evet arkadaşlarım. Şehri ön plana çıkartan turizm. Doğru arkadaşlar. Bu bilgi doğrudur. Bu bilgiyi alalım arkadaşlarım. Turizmdir. Doğru. Bakın ne diyor? Turistin yaklaşık 1.3 milyona yakın turist ziyaret etmiş arkadaşlarım. Bu önemli bir bilgi arkadaşlar. Şehir etki alanı 1980'lerde oldukça genişlemiştir. Doğru. Metropole dönüşmüş arkadaşlarım. Artık dünyada işte ön plana çıkan projeleriyle ön plana çıkan bir şehir haline gelmiş arkadaşlarım. Turizm sayesinde dünyada tanınırlığı gittikçe artmaktadır. Evet doğru. Turizm sayesinde dünyadaki tanınırlığı artmaktadır. 1.3 milyona yakın turist geliyor arkadaşlar. O zaman doğru cevap E şıkkı arkadaşlar.
Evet, şehirlerin etki alanlarından bahsetmiş arkadaşlarım. Londra, Bayburt ve Mexico City'nin etki alanlarından bahsedilmiş arkadaşlarım. Evet. Mexico City'nin fonksiyonu üzerine. Yalnız bu örneklerin aşağıdaki hangisine ulaşılabilir diyor arkadaşlarım. Hangisine ulaşılabilir diyor arkadaşlarım. Tarım alanının ön plana çıkan şehrin etki alanı geniştir. Arkadaşlar bu bilgi ulaşamıyor. İdare ön plana çıkan şehirler küresel etkiye sahiptir. Bu bilgiye ulaşamıyorum arkadaşlar. Sanayi fonksiyonu sahip şehirlerin etki alanı bölgeseldir. Buna da ulaşamıyorum arkadaşlar. Evet, fonksiyon çeşitliliği fazla olan şehirlerin etki alanı daha geniştir. Evet arkadaşlar, işte fonksiyon çeşitliliği fazla olan şehirler, örneğin arkadaşlar bakın Londra, bakın fonksiyon çeşitliliği fazla ve etki alanı da daha geniştir. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Yazın gün ortakan bunun yüksek yerlere yayla denir. Evet arkadaşlar, yayla ile ilgili bilgiler vermiş arkadaşlar. Türkiye'deki yaylaların son zamanlarda turizm amaçlı kullanıldığından da bahsedilmiş arkadaşlarım. Evet, yaylalar Toros Dağları'ndan veriyorsunuz. Evet, barınmak için genelde kır çadırlarından bahsediliyor arkadaşlar. Evet. Metindeki yaylacı faaliyetle ilgili aşağıda hangisi söz edilmemiştir diyor arkadaşlarım. Hangisinden söz edilmemiştir diyor. Geçici yerleşme. Evet arkadaşlar bakın. Yaylacı daha çok ekonomik etken ifade eder. İnsan bunları mantıklı yaz serinlemek, anlamı geriletmek ve kış yiyeceklerini hazırlamak için belli bir süre bakın arkadaşlar. İşte belli bir süre yaylada kalması geçici olduğunun bir göstergesidir arkadaşlar. Hangi tür faaliyetin yapıldı? İşte bakın arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. İşte kış yiyeceklerini hazırlamak için gibi benzeri. Evet. Buna da ulaştık arkadaşlar. Devam ediyorum. Yayla evlerinin hangi malzeme yapıldığı? Genelde kıl çadır bakın arkadaşlar. Evet. Akdeniz yayla evleri ise daha çok taştan yapılıyor bakın arkadaşlarım. Bakın burada bilgi vermiş. Akdeniz'dekiler taştan yapılıyor arkadaşlarım. Evet. Karadeniz'deki yayla evleri genelde ahşaptan yapılıyor. Bakın yayla evleri Karadeniz'de ahşaptan yapılıyor arkadaşlarım. Evet. Bu bilgiye de ulaşıyoruz arkadaşlarım. Çevresinde yükseltisi fazla olan yerler olması. Türkiye'de yer alan büyük bir kısmı Toroslar'da, Kuzey Anadolu dağlarında, Doğu Anadolu bakın. Dağlık bölgelerde arkadaşlar. Evet. Çevresinde yükseltisi fazla olan yerler olması. Peki yükselti ne kadar arkadaşlar?
Mesela yükselti ne kadar? İşte çevresine göre baktığımız zaman 3000 metre ve üzeri, 2000 metre ve üzeri, 4000 metre ve üzerinde kuruluyor. O zaman bu maddeye ulaşabiliyorum arkadaşlar. Bu maddeye ulaşabiliyorum. Ülke nüfusunun içinde payını ne kadar olur? Arkadaşlar ülke ekonomisiyle ile ilgili herhangi bir bilgilendirme yapılmamış. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Evet, Çin'deki 1953 ile 2005 yılları arasındaki uygulanan nüfus planlamasının kronolojisi veriliyor arkadaşlar. Evet, bu planlama, nüfus planlama kronolojisine göre aşağıdan hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Hangisi söylenemez diyor arkadaşlarım. Nüfus planlaması ilgili yasal düzenleme yapılmıştır. Evet, bakın anayasa tek çocuk ilkesi bakın arkadaşlar işte bakın. Yasal düzenleme yapılmıştır. Doğru. O zaman biz bu bilgiye ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bu bilgiye ulaşabiliyoruz. Uzun yol nüfus artış hızı düşürücü bir yönde politika. Evet arkadaşlar nüfus artışının düşürücü yönde politika gidiyor. Evet arkadaşlar bakın 1953 yılından başlayıp 2015 yılına kadar tek çocuk politikasının kaldırılacağı açıklanıyor bakın arkadaşlar. Düşünün bu süreye kadar kullanılıyor. Kardeşleri olmayan evli çiftlere iki çocuk sahibi olma izni verilmiştir. Kardeşleri olmayan evli çiftlere iki çocuk sahibi. Bakın hemen o bilgi de şeylerimi geçecek. Tek çocuğun ilk adımı atıldı. Nüfus az olduğu kırsal kısmı hariç tek çocuk için programlar yoğunlaştırılıyor. Her ikisinin ailenin tek çocuğu olan çiftlere iki çocuk izni verildi diyor bakın işte. İki çocuk izni verildi diyor. İşte bu bilgi de bize C şıkkına ulaştırıyor. Uzun süre uygulanan tek çocuk politikası günümüzde vazgeçildi. Evet günümüzde 2015 yılında bakın ne diyor? Tek çocuk politikasının kaldırılacağı bakın. Tek çocuk politikasının kaldırılacağı açıklanmayanın vazgeçildiği açıklanmış arkadaşlarım. Evet bu maddeye ulaşabiliyoruz. Tek çocuk planlamasının başlanması için aile teşvik. Aile teşvikleriyle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşılmıyor arkadaşlar. Aile ile ilgili herhangi bir bilgi yok arkadaşlar. O zaman doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Ailelere teşviklerle ilgili, bakın teşviklerle ilgili herhangi bir bilgilendirme kronolojide görünmüyor arkadaşlar. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. Üretim, dağıtım, tüketim birbirini doğrudan etkileyen, faaliyetlerdir. Bu faaliyetlerin birbirinden gerçekten olumlu ya da olumsuz bir durum diğerini etkilemektedir. Örneğin Türkiye'de domuz besiciliği çok azdır. Türkiye'de domuz besiciliği çok azdır. Evet. Bunun nedeni İslamiyet'e göre domuz etinin yenmesinin haram olmasıdır. Evet. Bu nedir? Türkiye'nin üretim faaliyetlerine ilgili anlatılmıştır. Buna benzer bir durum aşağıdan hangisine görülmektedir diyor arkadaşlarım.
Avlanan balık miktarı artınca fiyatlar ucuzlamış, balık tüketimi artmıştır. Arkadaşlar buradaki üretimin tüketime, tüketimin üretime etkisi örnek verilir arkadaşlar. Kuş gribinden dolayı beyaz et tüketimi, işte arkadaşlar bakın kuş gribinden dolayı beyaz et yenmiyor. Peki ne yapıyor? Kümes hayvancılığı zarar görüyor arkadaşlar. İşte arkadaşlar nasıl biz İslamiyet'ten dolayı, dinimizden dolayı domuz yani hınzır dediğimiz hayvanı yemiyoruz ve bizde domuz besiciliği yoksa arkadaşlarım işte kuş gribinden dolayı beyaz et tüketiminin, hatta bunun bir benzeri şudur arkadaşlarım. Şurada var bakın. Şurada var. Mesela deli dana hastalığından dolayı kırmızı et tüketimi azaldığı için mandıracılık ya da ahır hayvancılık dediğimiz besi hayvancılığında bir anlamda bir azalma olmuştur. Bu da bir örnektir arkadaşlar. Evet, doğru cevap o zaman B şıkkıdır arkadaşlarım. Yukarıdaki örneğimiz örnektir. B şıkkı arkadaşlar. Diğerleri ise mesela Hakkari'de turunçgilin tüketimi az olması biliyorsunuz arkadaşlarım yetiştirilen ürünlerle ilgili arkadaşlar. Evet. Yetiştirilen ürünlerle ilgilidir. Evet. Yine Mersin'deki sandık ve kasa üreten atölyelerin kurulması yine üretimle ilgili arkadaşlarım. Evet, bozulmaması, soğutucu sistemin kurulması yine bu da yine üretimle ilgili unsurlardan bir tanesidir. Buradaki benzeri B şıkkıdır. Evet arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı vermiş olduğu ikinci örnek soru çözümü de bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi dersler diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.